Gençler, listemizi oluşturduk. Kağıt kalemimizi aldık. Bir dakika. Hazır maske. Maskelerimizi takıyoruz. Eski maskenizi atmayın. Eski maskenizin iplerini buna bağlayın ve buraya iğnelemek, kulağa takmak gibi dertlerle uğraşmayın. Bir de o aparat bence hiç güzel durmuyor. O yüzden böylesi daha iyi. Sevgili kocam beyle
Merhaba.
markete doğru. Duymadılar, bir daha söyle.
Merhaba.
Otobüs geçiyordu. Beni de duyuyor musunuz bilmiyorum. Sevgili kocam beyle metro markete doğru ilerliyoruz. Akşam da teyzeme gideceğiz. Şimdi markette marketten problem yok. Markete gitmekte problem yok. En sıkıntılı olan ne aşkım? Ben söylemeyeyim, sen söyle. Anlamışsındır kesin.
Hızlı işlem yapmamız lazım.
Hayır.
Acil çıkmamız lazım.
O da var da eve gittiğimiz zamanki süreç.
Taşıma süreci.
Hem taşıma süreci hem de hepsini dezenfekte edip öyle yerleştirme süreci.
Yıkama süreci.
En yor en yorulduğum kısım burası olacak.
Ne yapıyorsunuz Zemzem Hanım?
Koklayıp öyle seçeceğim. beş litreli. Şu ana kadar maviyi daha çok sevdim. Ama bu daha güzel. Beyaz beyaz alalım. Çünkü daha az kokuyor. Çok böyle buram buram yumuşatıcı kokunca hiç hoş olmuyor. O yüzden bunu al.
Şunu, şunu koyuyoruz.
Bu parlak renkler. Bu normal. Bu benimkilere özel, bu bu.
Tamam mıdır?
Bu. Tamam.
O ne? Nane almanı istiyorum. Yiyoruz ama nane çok çabuk çürüyor. Ha?
Şey alalım mı?
Gel domates salatalık bölümüne gidelim. Bunu almayı düşünüyorum. Şöyle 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 bir de bir de bir dakika. Bir de nerede o? Şurada.
Niçin onu alacaksınız?
Hala kanalıma izleyip izleyip abone olmayan <laughs> bence güzeldi. Gençler, alışverişi bitirdik. Şu an şarküteri reyonuna doğru gidiyoruz ama orası aşırı soğuk. O yüzden en sona bıraktık orayı. Gördünüz mü bilmiyorum. Bunları nasıl taşıyacağız şimdi yukarıya? O çok büyük problem. Çok yoruldum, aşırı yoruldum. Eve gidince hepsini tek tek ne aldığımızı göstereceğim ama. Koskoca dört poşet dolusu. Aşkım. <laughs> Şimdi taksiye bineceğiz. Alışveriş yapmak, hele aylık alışveriş, haftalık alışveriş de hiç keyifli değil bence. Alışveriş yapmayı hiç sevmiyorum var ya. Markete gireceğim iki saniyede işte atıyorum evde. Günlük insanıyım aslında. Atıyorum o gün ne eksik domates hemen ineyim alayım. Çünkü taşıma yükün olmuyor. Ama ve lakin ki böyle olunca da uzun süre markete girmiyorsun. Selam. Eve geldik. Aşırı yorulduk. Ve saat şu anda yediye geliyor. Biz bu akşam misafirliğe teyzeme gideceğiz. Söyledim zaten. Ama orada hiçbir şey gösteremedim. Bu nasıl market alışverişi derseniz diye şu an aldığım şeyleri göstereceğim. Fiyatları da var aslında, söylesem mi söylemesem mi bilemedim. Fairy aldık. Biz şey kullanıyorduk. Pirin mi kullanıyorduk? Finish mi?
Finish.
Finish kullanıyorduk. İlk evlendiğimiz zaman mı? Ondan sonra iki kere aldık yani Finish'i. Ve memnun kalmadım. Annem Fairy kullanıyordu zaten. Bu da şu an indirimli geldi bize. yüz yirmi mi bu? yüz adetini bayağı iyi bir fiyata aldık.
seksen lira civarıydı yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen seksen lira doğru. yetmiş dört lira bilmem neye almışız. Fairy aldık.
Beyazlar için Ariel aldım. Normalde Ariel kullanmıyordum. A B C'nin ürünlerini kullanıyordum deterjan olarak. E, renkliler de okey de beyazlarda istediğim o kar beyazı görüntüsünü vermediği için maalesef ki Ariel'e dönmek zorunda kaldım.
Bir de bu şey değil mi? Ee, bu Febrez'in şeyle beraber ortak yapmışlar galiba bunu.
Öyle bir şey. Sonra ters sandalyeden ne kadar çok ses çıkıyor. Diş macunu. Diş macunu aldık. Filiz'in normalde biz Ankara Nohun kullanıyoruz ama Ankara Nohun bu kalem makarnası yoktu. Filiz de iyidir. Filiz'in makarnasını aldık. Domates aldık. Makarna sadece bu değil. Çünkü makarnanın her çeşidini çok seviyoruz. Eşim de çok seviyor Allah'tan. Bu konuda çok şanslıyım bence. Hani yemek ne yapsak ne yapsak diye düşündüğümüzde direkt şey diyor. Ya bir makarna mı yapsak ki, bir makarna mı yesek diyor. O yüzden kendime şanslı hissediyorum. Diğerlerini gösteriyorum. Ton balığı. Ben balık yemem. Et yemem. Eşim kendine almış. Bunu son dakika gördüm. Benim yağdanlığım, ben yağdanlığımdan hiç memnun değilim. Çünkü çok küçük. Görmüşsünüzdür ya. Çok küçük. Şunu gördüm son dakikada ve bayağı büyüktü. Direkt koyarım diye düşündüm bunu. Hoşuma gitti yani bu. yirmi beş, yirmi beş liraya aldım Paşabahçe'nin. Yumuşatıcı aldım Verner'in.
Bunun farklı şeyleri de var.
Ve mavisi, kırmızı, mavisi, pembesi, moru ve beyazı vardı. Diğerleri çok böyle ağır kokuyordu. Açamadım. Hı. Ama bu bence güzel. Yani çok böyle aşırı ağır yumuşatıcı kokusunu sevmiyorum. Bu ideal bence. Neliymiş bu? Söyleyin.
Aloe vera gördüm ama.
Evet, aloe vera içeren hassas içerik kalıcı formül elli yıkama bilmiyorum beş litre. Ayakta şey yapacağım, çok ses çıkartıyor ya.
Ama gözükmüyorsun.
Gözüküyor muyum? Baksana çok ses çıkartmıyor mu? Ses çok rahatsız eder. Ceviz içi, ceviz aldık. Şampuan. Son dakikada gördüm. Dolu. Şeyle, avokadolu. Dökülmeye karşı, dökülmeye karşı, dökülmeye karşı diyoruz ama her türlü dökülüyor yani. Ve salça Akfa'nın. Salçayı biz böyle alıyoruz genelde.
Ve salçaları ben böyle küçük küçük kavanozlara bölüştürüyorum. Bayağı uzun sürede götürüyor beni. Yani işimi görüyor. Daha bir kavanoz salçam var ama fiyatı da iyiydi. <laughs> Fiyatı da iyiydi. O yüzden domates salçası, domates salçası aldık. Biber salçası öncünün acı
Ben öncünün domates salçasını beğenmiyorum. O yüzden biber salçasını öncü.
aldık. Acı biber salçası. Çok yemekleri çok az katıyorum ben ama. Çünkü eş, eşim acıyı çok yiyemiyor. Çok az az bu beni görüyor yani. İşimizi görüyor. Ne düştü?
Resim düştü. Bir dakika, onu bence al.
Niye?
O güzel duruyordu orada en azından.
Bu, şu an aşkımı eylemem. Boş ver. Olmaz mı?
Ama hep böyle vardı videoda, şimdi yok.
Bir şey olmaz. Düştü. Düştü. Resim düştü. <laughs> Marul aldık. Yok. Iceberg. Dereotu. Vişne reçeli bu. Aa değil bir dakika. Diğerleri nerede?
Parça parça koymuşum birbirine çarpmasın diye.
Maydanoz. Şöyle kocaman bir patates. Heh. Ahududu. Böğürtlen. Pardon. Çıkmadı diğeri. Ceviz, fındık içi. Sonra şu kesme tahtalarını, bir tane büyük tahtam var, kesme tahtası. Ama onu ben kullanmıyorum. Onu eşim kullanıyor. Çünkü ben et yemediğim için kendisi et yemeklerini yaptığında o tahtayı kullanıyor sadece. O zaten elendi. Sonra küçük bir tane şey almıştı eşim. Dörtlü, çok minik ama tahta. Yani şu kadar falan diyeyim, şöyle bir şeydi. İşte sadece balık için ayrı, meyve için ayrı, sebze için ayrı. Ne vardı bir de?
Tavuk.
Tavuk. Tavuk için ayrı olanı var. O çok güzel ama e, çok çabuk bıçak izi oldu. Ekstra bir de aşırı küçük geldi. İşimi görüyor evet ama mesela hepsini ayrı ayrı kullanıyorum gerçekten. Ama çok çabuk deforme oldu ve çok küçük olduğu için. Şunları denemek istedim bir de. Bu doğrama tahtası mı ne? Ne deniyor bunlara? Kesme tahtası. Bir de bunları deneyeyim dedim. Üçlü, o en büyük, orta, küçük. Deneyip eğer beğenirsem söylerim. Rengi de çok hoşuma gitti. Mesela böyle diğerleri ne renk vardı? Pembe, sarı falan böyle renkli renkli vardı.
Farklı renklerde var hala onlardan ya.
Ama bu üçü aynı. Sadece bu modelde ve renkler çok güzel. Bir de bunu aldık. Erik reçeli aldık bir de. Aslında orada acı biber reçeli, başka domates reçeli, başka ne vardı? Böyle değişik değişik reçeller vardı.
üç dört tane vardı ya böyle.
Aklında kalan var mı başka?
Domates.
Benim en aklımda kalan onlardı.
Bir şey daha gördüm ben de hatırlayamadım şu an. Turşu ya biber biber reçeli vardı mesela. Acı biber reçeli.
Öyle tür reçeller vardı ama şu an bizim re- gerçekten evde reçelimiz yoktu. Reçel almamız gerekiyordu. Şimdi temel ihtiyacımız olan reçelleri alalım. Sonra onları öyle deneyelim dedik ama mesela biber reçelini, acı biber reçelini gerçekten merak ediyorum. Zaten her, her şeyin reçelini yapıyorlar zaten de.
Domates vardı.
Hani hiç denemedim.
Patlıcan reçeli vardı bak sözünü kestim ama patlıcan reçeli de vardı.
Hani yapıyorlar tüm reçelleri de hiç tatmadım ben. <laughs> O yüzden onları da tatacağım. Kocaman soğan. Şu an var ya aslında çıldırıyorum. Niye biliyor musunuz? Normalde ben bunları asla buraya böyle koymam. Bu süreçte hele. Şu an böyle her yer batmış gibi hissediyorum. Bir de maske de yok ya. Direkt şey yapacağım. Yıkayacağım bunları. Zencefil aldık. Makarna çeşitleri. Makarnayı gerçekten Ankara Nuh'un Ankara'da makarnasından başkaları sanki hamur oluyor gibi geliyor bana. Çok sevemiyorum. O yüzden bunu alıyoruz sadece. Bunu aldık. İnce uzun şöyle makarna. Spagetti. Boncuk. Yok mu arttıran? Kelebek. Piyon. Artık. Ve burgul. Ama bitti mi? Bitti. Bu kadar. Böyle bunları aldık böyle.
Diğer o işte peynirleri falan e, daha sonra alacağız. Şimdi babam geleceği için.
Şu an e, teyzemle gideceğiz ve babam bizi götürecek oraya. O yüzden daha yemek yemedik, bir şeyler atıştıracağız yani. E, Migros'tan şey alıyor eşim. Bunlar metrodan aldıklarımız, toptan aldıklarımız, öyle büyük boy aldıklarımızı metrodan alıyoruz. Yeşillik olarak ya da sebze yemek, işte patlıcan, kabak gibi gibi şeyleri Migros'tan alıyor eşim. Çünkü seçebiliyorsun. Metroda e, paketler halinde domatesli olduğu gibi. O da pek hoşumuza gitmiyor ama Migros'ta seçtikleri için. <laughs> Eşim şu an öyle yorgun bakıyor ki bana. Migros'ta seçtikleri, seçtirdikleri için Migros'tan alıyor. E, peynirimizi, zeytinimizi, kahvaltılık olan şeylerimizi, kaşar falan da A yüz bir'den ve Şok'tan alıyoruz.
Hepsi karışık alıyoruz aslında onu.
A yüz bir, Şok, BİM.
Evet.
Üçünden alıyoruz. E, başka? Şu an kahvaltılığımız var ama işte ekstra top peynirdir. Ondan sonra öyle <laughs> şey sunum yaparken güzel olacak peynirleri diyeyim ben size. Süzme peynirim, kaşarım, sonra tel peynirim var. Tamam aslında yeter. Ama yok işte. Çok kötü, çok kötü bir dönemdeyiz gerçekten. Ekstra ıvır zıvır şeyleri de sonra alacağız. Şu an İş bölüşümü yapacağız. Ben bunları teker teker yıkayıp düzenleyeceğim. Eşim de işte çorbamız vardı, makarnamız vardı. Yine makarna, şaşırdınız. <laughs> Öğrenci evi gibi diyeceksiniz ama seviyoruz yani. E, makarnayı ısıtacak iş bölüşümü. E, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kısa bir video mu oldu, uzun bir video mu oldu? Nasıl bir video çektik? Çünkü markette çok çekemedik. Çekindim biraz.
Bir de yasak zaten. Böyle bakıyorlar gördükleri zaman.
Yani baktıkları için birazcık böyle kaçamak kaçamak çektim. Öyle de olmuyor yani. Şey olmadı, içim rahat etmedi. Öyle. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için.
İyi günler dileriz.
Lütfen.
Çok teşekkürler. Başka bir alışveriş videosunda veya herhangi bir videoda buluşmak dileğiyle.
Lütfen kanala abone olun, beğenin, yorum atın. Desteklerinizi gerçekten bekliyorum. Orada söylemiştim ya, bir tane bıçak göstermiştim böyle upuzun. Kanalı izleyip izleyip abone olmayanlara diye şaka yapmıştım ona. Görüşürüz.